Herkese tekrardan yeni bir bölümle selamlar arkadaşlar. Şu an Black Mummy slotundayız. Neydi, öyle bir şeydi. Evet, aynen öyle. O slottayız şu an, CZ'deyiz. Death Valley'deyiz. Arada bir satir çekiyoruz. Onu da kesiyoruz. Güzel takılıyoruz burada şu anda. En son bölümde 56 leveldik kapanış yaptıktan sonra. Ben dün gece saat işte 4-5 civarı oyuna girdim ve bir harp parti buldum. Geç saatler olduğu için videosunu almamıştım. Orada güzel level kastık. Yani bir 57 olduk, %20 olduk. Şimdi daha yeni geldim zaten slota. XP SC'mizi bastık. Girdik slota. Ben de videoyu açayım dedim. Bu şekilde takılıyoruz. Bir tane de dün gece drop aldık. O da Mage Çitin kafalık drop aldık. Çok önemli değil. 2M 3M falan ediyor herhalde ama yine de drop drop'tur. Bu şekilde şu an takılıyoruz. Yine bir gelişme olduğu zaman ben videoyu başlatırım veya bir drop aldığımızda geçtik. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Death Valley'deki eksimiz çabuk bitti maalesef ki. Oynayan varsa biliyordur zaten. Bir kere darlanınca hemen parti bozuyorlar. Gereksiz bir şekilde, anlamadım. Neyse geldik. Şu XP SC bitene kadar en azından burada garanti bir XP kasalım. Zaten neredeyse orayla aynı XP'yi veriyor. Yani Black Mummy biraz gereksiz bir slot gibi geldi gözüme zaten. Burada da aynı XP'yi alabiliyoruz veya Raven RP'lerde belki daha fazlasını alabiliyoruz. O yüzden XP SC bitene kadar, hatta belki sonrasına kadar burada takılacağım. Biraz XP'mizi arttırmamız lazım. Şu anlık durum böyle. Yine bir gelişme olduğu zaman videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, slottan ayrıldık maalesef. Yattık. Parti bayağı bir bozuldu. Dalgınlığıma geldi. Pot basamadan öldük. Yapacak bir şey yok. Sadece bunun bilgisini vermek istedim. İşte 3 tane gereksiz şeyler çıktı işte, Destroyer falan. Çöp olarak. Onun dışında 21M 600 paramız oldu. Güzel biriktirmeye devam ediyoruz. Sadece bunun bilgisini vermek istedim. Yine bir slot bulduğumda yine videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, yine <laughs> beğenmediğimiz slota geldik. Başka slot yok gerçekten. Biraz dolandım. Bulmuşken de girelim, yapacak bir şey yok. Parti dağılana kadar burada dururuz. Ya da çok uyku bastırırsa kapatır yatarım, belli olmaz. İşten geldik sonuçta.
Bakalım nasıl olacak. Yine bir drop veya saatler geçtiğinde veya parti <laughs> dağıldığında yine videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, yine bir parti baskın yedi ve yine bildiğiniz üzere parti gümledi. Zaten 5-5 haberi geldi. Yani 4 kişi falan herhalde Alt F4 çekti. Yani ben anlamıyorum, millet <laughs> ölmekten acayip derecede korkuyor gibi. Yani gidecek olan 50 NP alt tarafı. Yani daha ben Karus görmemiştim. Partide 4 kişi çıkmıştı. Yani komedi bir şey. Ondan sonra biz kaçtık, geri döndük falan. Parti toparlanır diye beklerken yine baskın yedik. Bu sefer öldük. Yapacak bir şey yok. Zaten öldük, kalktık, partide gümledi. Yani CZ'de gerçekten ekipsiz, Discord'suz kasmak çok zulüm. Yani bir parti buluyorsunuz zar zor. Bir baskın yediğiniz anda o parti patlıyor. Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yine bir parti bulunca veya başka bir şey yaparken videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, sabahın bu saatinde ben biraz sapıttım. Bankada şöyle Golden Bow, işte şöyle bir staff, Stelax falan vardı. Bunları artı 3'e bastım. Artı 4'e artı 5'e atacağız beraber. Ondan sonra işte kalanlarla bir daha scroll alıp devam edeceğiz. Bakalım 7'ye bir şeyler geçirebileceğiz mi? Böyle seriden bir başlayalım. Bakalım, kaşındık gece gece ama 2'ye mi 3'e mi gözden çıkardık artık. Bakalım bir şeyler kazanabilecek miyiz? Şu an artı 4'e filesiz geldik. Tabi bu yanabilir. Heh, yanmadı. Tam artı 4'e hepsi geçti. Bakalım artı 5'te de aynı şans devam edecek mi? İlkiyi aldık. Evet, ikinci gitti. Üçüncü geldi. Daha çok gitmese bari. Evet, bakalım bu da gelmedi. Evet. 6 taneden 4 tane kaldı. 4 tane daha aldım.
Geçerlerse ne kadar fiyatları var aslında pek bir bilgim yok. Tabii geçmediği için öğrenemeyeceğiz herhalde. Evet, iki tanesi de patladı. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Çok güzel. Üst üste dördü de yandı. Ay, Anvil bizi sevmedi ya. Gerçekten sevmedi. Şuraya bakın ya. 3M para harcadık. 0. Upgrade'de şanssızlığımız var. Kıramıyoruz. Nasıl kıracağız bilmiyorum gerçekten. 3M çöp oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Yine bir gelişme olursa videoyu başlatırım. Kötü geçen bir upgrade'in sonunda pazar kurmaya karar verdim. Daha bu saatten sonra X kasmaya falan da uğraşacak halim kalmadı. Yine battık zaten. Bari dedim şunları pazara koyayım. 1.5'tan bunu koydum. 1'den bunu koydum. 2'den bunu koydum. Bakalım giderse gider. Gitmezse gitmez. 1 ile 2'de lag bakımı olacakmış. O yüzden ben direkt 3'e kurdum. Zaten saat 7'de olacakmış. 1,5 saat sonra herkes açacak 1 ile 2'den. Yüksek ihtimal. Yani öyle duyuru yaptılar. Bakalım atmasın diye ben direkt 3'e bıraktım. Olmadı sonra bir ara değiştiririm yerini. Şimdilik durum böyle. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum ben. Telafi ödülleri geldi. Haberiniz var mı yok mu? Onu bilmiyorum. Buraya 9 tane genelde şey olması lazım. Ben bunları daha üstüme almadım. İşte XSC 2 tane. Biri 1'den 60'a, biri 1'den 70'e. Onlu. İşte binek, pet, pelerin, matta, binek falan verdi. Bunları direkt buradan gelip alabilirsiniz. Haberiniz olsun. 7 günlükte premium eklediler üstüne. Durumlar böyle. Yine bir şey olursa videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, şimdi Flame Rock slotuna geldik. Biraz burada parti bulabildim. Akşam 12'ye kadar böyle kalıcı bir parti bulmak lazım. Çünkü %100 XP etkinliği olacak. Yanılmıyorsam. O yüzden devamlı bir parti arıyorum ama ya slotlar full, tıklım tıklım tüm kamplar, ya da yani XP parti bulunmuyor yani hiçbir şekilde. O yüzden şimdilik buraya geldik. Bakalım ne kadar kalacağız. Umarım uzun süreli bir XP kasarız. 12'den sonraya da Güzel bir parti ayarlamamız lazım. Şimdilik durumlar böyle. Bir durum olursa yine videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, harp slotuna geldik. Bu Saving harp slotuna. Sabaha kadar burada kalma gibi planımız var. Bakalım inşallah kalacağız. Partiyi daha yeni kurduk. Klandan zaten 4-5 kişiyiz. Bir tane falan dışarıdan kişi var. O yüzden dağılacağını kolay kolay zannetmiyorum. Bakalım. Umarım güzel güzel XP kasarız burada. Şu anda 6 kişi olmamıza rağmen 24k XP geliyor. Parti fullendiği zaman en az bir 28k gelecektir diye tahmin ediyorum. Şu anda durum böyle. Yine bir gelişme olduğu zaman videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, 59 level olmak üzereyiz. Önceki leveli tam videosunu çekememiştim. Yani level atladıktan sonra videoyu başlatmıştım. Dedim bu sefer beraber olalım. Zaten her şeyden mob'dan 004 geliyor. Şimdi bundan sonra bir tane daha yaratık kesince levelimizi atlayacağız diye düşünüyorum. Çok yüksek ihtimalle 59 level'e ulaşacağız, sonunda Hagard'a geçebileceğiz. Yani Knight'çıların anlayacağı dilde esnat olarak söyleyebilirim. İki tane daha Epic Scroll almıştık slottan. Levelimizi de atladık. İki tane Epic Scroll almıştık. Onu bankaya attım. Onları. Bir tane de Priest Elite Bot geldi. Hem farmlıyoruz. Çıkan nadirleri de parçalıyorsunuz buradan arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Parçalayıp şu Rare Armor Shard, işte Rare Weapon Shard olarak materyal olarak alabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Kastığımız süre içinde de 26 M paramız oldu. Kasmaya başladığımızda 19 M 20 M civarı bir şeydi. Güzel nakit de kasıyoruz buradan. Levelimizi atladık. Buradan bir startımızı da, statlarımızı, şeylerimizi de verelim. Skill'lerimizi de verelim. Evet. Şöyle. Verdik bunları da. Yeni açılan bir şey yok zaten. Buradan da dex'imizi verelim. Çok iyi. 968 hatamız oldu böylelikle. Şimdi bir şey yapalım. Videonun kapanışını yapalım. Hazır 59 levelde olduk. Ben zaten başka bir şey de yapmıyorum eventte. Sürekli buradayız. X kasmaya devam ediyoruz. Farklı bir şey olduğu zaman diğer videolarda artık görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu dakikaya kadar izleyen varsa. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.